Sevgili basketbol severler, hepinize mutlu günler. Bugün önemli bir konuğum var. Aslında konuk sınıfında da değil. Çünkü bundan sonraki dönemde Fotospor'un hem basketbol yazarı hem de basketbol yorumcusu Erdem Bilmen bizlerle beraber. Erdem, hoş geldin.
Hoş bulduk Nejat abi.
Evet, Fotospor'da seni görmekten mutlu oluyoruz. Hem Dimitris Itoudis'in hem de Saras Jasikevicius'un yardımcı antrenörü olarak özellikle tabii beni ilgilendiren en önemli bölüm Euroleague'deki etkinliğin, Euroleague bilgin. Yani sezon boyunca yaptığımız programlarda Euroleague'i fazlasıyla etüt edeceğiz. Bugün tabii ilk konuşmamız gereken şeyler 12 dev adam. Şimdi onlar bir kötü Litvanya maçı oynadılar. Biraz herkesi şok eden bir yenilgi oldu. Fakat iki takımın arasında bir hazırlık farkı olduğu da gözüküyor. Litvanya daha hazır geldi. Biz biraz belki geç mi açtık kamp sezonunu diyeyim. Çok hazır göremedim ben. Senin gözünden ilk izlenimler nedir?
Bir defa senin şeyine yanıt olarak şunu söyleyeyim. Ben de Fotospor ailesinde bundan sonra işte yorum yapacak, basketbolu irdeleyecek olmaktan dolayı mutluyum ve heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum bu imkanı sunduğunuz için. Milli takıma gelecek olursak da Litvanya maçının bir defa çok büyük bir ölçü olmadığını düşünüyorum. Bundan sonraki performansı değerlendirmek için. Tabii ki beklentiler yüksek. Hepimiz sabırsızız bu Avrupa Şampiyonası için. Türk basketbolu için son derece önemli bir viraj döneceğiz orada. Ondan önceki ilk hazırlık maçımızın çok da ölçü alınmaması gerekir. Çünkü bence işte Shane Larkin'den, Alperen Şengün'den maç içinde çok fazla faydalanamadığımız, çok fazla rotasyon kullandığımız, en fazla dakika Şehmuz almış 26 dakika. Onun dışında 20 dakikaya yakın oynayan oyunculardan kurulu bir rotasyonla oynadık. Tabii ki gönül isterdi ki hani daha güzel bir görüntü çıksın, bu umutlarımız daha fazla yeşersin. Ama ilk hazırlık fiziksel yüklenme arkasından oynanan bu tip maçlarda bence bu tip skorlar doğabiliyor. Biz çünkü ya bu fiziksel yüklenmenin dışında milli takım olarak, kadro olarak biraz da bir kırgın bir milli takımız. Bu kırgınlık da özellikle Litvanya maçı özelinde bence maça kötü başlamamız o kırgın takım kimliğimizi maalesef biraz daha ön plana çıkarttı. Maça iyi başlayamadık ve iki tane ana oyuncumuzun da olmadığı senaryoda Devam ettiremedik. Benim ilk planda söyleyeceklerim bunlar. Tabii ki beklentilerimiz çok yüksek. Teknik olarak irdelenecek birçok şey olabilir Litvanya maçıyla ilgili. Ama sonunda bizim takımımızın gerçek kimliğini yansıtan bir maç olmadığını düşünüyorum.
Şimdi benim takımın içinden aldığım bilgiler şöyle. İlk defa bu kadar mutlu, birbirine bağlı, keyifli bir kamp dönemi geçiriyoruz ibareleri geldi. Senin gördüğün şey aynı mı?
Evet, ben de işte bu yayına katılacağımız belli olduktan sonra milli takımları zaten takip ediyoruz. İşte çalıştırdığım oyuncular var, birlikte çalıştığım koçlar var. Bir şöyle bir ben de bir araştırma yaptım. Herkesin ortak bir şekilde birbirinden haberi olmadan söyledikleri, kullandıkları cümle senin söylediğin oldu. Hani uzun zamandır milli takım bir araya geliyoruz. Hiç böyle bir atmosfer oluştuğunu görmemiştik. İnşallah sonu hayırlı olur gibisinden yorumlar hep aldım. Ayrı ayrı kişilerden ve 3-4 tane kişiden. Dolayısıyla da bu 3-4 ayrı kişiden aynı cümleyi duymak gerçekten böyle bir şeyin var olduğu gerçeğini ortaya koyuyor bence.
Şimdi başta Alperen'in direkt olarak oyun dışı kalması diyelim. Onun tabii oynamadığı bölümlerde çember altında etkinliğimiz tabii ki azalıyor. Fakat şöyle benim gözüme ilk çarpan şey, iki takım arasındaki fark şöyle oldu. Hücum sahasında Litvanya'nın set ofensi oynama hızıyla bizim takımın oynama hızı arasında bence dağlar kadar fark var. Yani Litvanya ışık hızında setleri oynarken biz çok yavaş kaldık ve gardın elinde çok fazla top kalıyor tabii.
%100 katılıyorum bu söylediğin teknik yoruma. Bununla ilgili de kısaca ben milli takımla ilgili kısaca görüşümü belirteyim. Kadro yapısına baktığımda ben bizim takımın ilk gözüme çarpan şey son derece bizim fiziksel oyunculardan kurulu bir kadroya sahip olmamız. Bu fiziksel oyuncu kadrosuyla da ilk aklıma gelen şey bir koç olarak, bir koç gözüyle teknik olarak baktığım zaman bizim savunma kaynaklı bir takım olmamız gerektiği yönünde. Eğer bu turnuvada başarılı olmak istiyorsak biz savunma tarafımızı, sertlik ve agresif oyun tarafımızı daha fazla ön plana çıkarmalıyız. Yarı sahada bence Litvanya'nın süratli oynamasının sebebi onlarda da tıpkı bizim gibi guard rotasyonda hiç alışık olmadığımız, bundan önceki Litvanya takımlarında alışık olmadığımız şekilde onlar da yaratıcı oyuncu, özellikle ikili oyun, işte topla oynayan oyuncu sıkıntısı içindeler. Şimdi böyle yaratıcı oyuncu, kısa oyuncu eksikliğiniz varsa kadronuzda Alternatif yollar bulmalısınız yarı saha oyununa kaldığınızda oradaki üretkenliği arttırmak için. Bence yani benim milli takım için görüşüm, seninle daha önce de paylaştık ama burada bir kez daha belirteyim. Hücum etkinliğimizi, hücum çeşitliliğimizi arttırmak için bizim yüksek tempolu basketbol oynamamız lazım. Çünkü yarı sahada o ikili oyun yaratıcılığında çok fazla etkili silaha sahip değiliz. Dolayısıyla ben tempoyu yükseltmemiz gerektiğine inanıyorum. Litvanya'da bence kendi kadro yapıları üzerinde bunun farkında oldukları için onlar da bir çıkış yolu olarak bu yaratıcılığı arttırmak için yarı sahadaki o kat temposu, pas temposu, işte dribbling temposu, onu daha fazla yukarıya çekmeye çalıştılar diye gördüm. Esasında hani bu bir sebep olabilir ama klasik Litvanya basketbolu zaten pas kat üzerinde çok tempolu oynayan bir ekoldür, bir sistemdir. Bence o oyun kurucu eksikliği, o ball handler eksikliği de o durumu tetiklemiş oldu. Onların da yanlış hatırlamıyorsam birinci veya ikinci hazırlık maçlarıydı. Ama ona rağmen derslerini iyi çalışmışlar olarak gördüm.
Şimdi benim kafama takılan bir şey var. Şöyle, Tanjevic döneminde, yani 2010 Dünya Şampiyonası'nı baz alırsak oraya kadar gelinen bölüm, 2010'da evimizde oynadığımız, tabii ki avantajlı olduğumuz ama gerçekten şiir gibi bir basketbol oynayıp çok dominant bir şekilde bütün takımları darmadağın ettik yani son Amerika maçına kadar. Fakat burada şöyle bir şey var. Mesela Tanjevic'le yakaladığımız artık ekol diyebileceğimiz bir sistem oturmuştu. Şimdi Tanjevic hastalandıktan sonra, ameliyat olduktan sonra ayrılmak zorunda kaldı. Sonraki dönemde biz bu kimyayı koruyamadık. Yani oynadığımız basketbolda işte setlerinden tut felsefe olarak bile birçok antrenör geldi. İkişer kere gelenler oldu. Ama şeyi bulamadık. Bir türlü hala bizim yani oyun tarifimiz yok. Bir ekol tarifimiz yok değil mi? Ben öyle görüyorum yani. Her gelen antrenörle başka bir şey oynuyoruz. Yani bunda bir yanlışlık var. Yanlışlık gelen antrenörlerde değil. Yani ülke basketbolunu yönetenler bazında bunun kararını vermeleri gerekirdi. Ama ben öyle görmüyorum. Yani basketbolun iyi yönetildiğini düşünmüyorum.
Yani ekol olmak 2010 senesinden önce bahsettiğin o dönemlerde ya benim düşüncem takımımızda yaratıcı oyuncu sayımız çok daha fazlaydı. Yaratıcı oyuncunuz fazla olduğu zaman Ya skor bulmakta şimdiki gibi sıkıntılar içerisinde değildik. O zaman işte oyuncu kadrosunu da seninle daha önceden konuşmuştuk. O zamanki oyuncu kadrosunun da o seviyeye gelmesinin bence ana sebebi kendi takımlarında daha çok süre ve sorumluluk alıyor olmasıydı. Türkiye Ligi'nde olsun, Avrupa Liglerinde olsun daha çok oynayıp daha çok sorumluluk alıyorlardı. Maalesef son özellikle 10 senede, belki 15 senede özellikle üst seviye Avrupa Kupası maçlarında maalesef öyle süre ve sorumluluk alan oyuncularımız olamadı. Ve bu da hani uzun vadede artık kemikleşti ve bugün işte milli takımımızın kısa oyuncularıyla ilgili özellikle konuştuğumuzda o yarı sahadaki yaratıcılık sıkıntımız olduğundan bahsediyorsak bence en önemli sebebi bu oyuncuların özellikle Avrupa Kupası maçlarında yeterli sorumluluk, süre ve sorumluluğu almıyor oluşları. Çünkü ne kadar oynarsanız o kadar gelişirsiniz. Senin bahsettiğin dönemde oynayan oyuncuların takımlarında aldıkları süre sorumlulukla şimdikileri kıyasladığımızda bence arada dağlar kadar fark olur. Zaten işte sıkıntımız bence Türk basketbolunun sıkıntısının bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani 2010'dan itibaren bahsettiğimiz bir Türk oyun kurucu, yaratıcı skorer, kendi şutunu yaratan, yüzdeli sokan Türk oyun kurucularının ısrarla diyeyim yetişmiyor oluşu bence ülkemiz nüfusuyla, coğrafyasıyla, kimyasıyla alakalı bir durum olamaz. Yani bunu tetikleyen bir şeyler olması lazım. Bunu tetikleyen noktanın da ben oyuncularımızı, yerli oyuncularımızı bir türlü üst seviyede sorumluluk alır hale hep beraber getirememiş olmamız.
Şimdi şöyle, tabii EuroLeague takımlarımız istiyor ki sınırsız yabancı olsun. EuroLeague'de daha rahat ve daha oturmuş bir takım olarak oynayabilmek için tabii saygı gösteriyoruz. Fakat Türk basketbolunun da alınan kararlarla sürekli geri gittiği de gözüküyor. Şimdi bu 4+1 kuralıyla bir kere işi mahvettiler. Şimdi bundan sonra ne olacak bakalım? Onları da merak ediyorum. Her sene bir şey değiştirme olayları çıkıyor. İşte kulüpler bir şey istiyor. Yani kulüpler isteyebilir ama federasyon karşı çıkabilir buna, yani basketbolun selameti için. Ama sadece kulüpler istediği için bir takım şeyler, kararlar alındığı zaman o zaman işte selamet falan filan kalmıyor tabii ki. Şimdi üzüntü verici olan şey şu. Aslında Avrupa basketbolu için son derece averaj bir guard olan Litvanyalı Jokubaitis Barcelona'da parlayacaktı, parlamak üzereydi filan ama hep bir seviyede kaldı.
Jokubaitis.
Jokubaitis patlayamıyor bir türlü yani.
Şut eksikliği.
Şut eksikliği de var. Bir sürü eksiği var. İyi bir savunmacı filan. Tempoyu da iyi yapan bir oyuncu. Fakat şimdi averaj bir oyun kurucuyu biz 3 tane guardla oynadık. Ama averaj bir oyun kurucunun ortaya koyduğu performansı 3 oyuncudan bulamadık. Şimdi bizim eskiden iyi oyun kurucularımız vardı. Özellikle 2010'da yani Kerem'le Ender'in oynadığı top gözümün önünde hala. Yani. Müthiş oynamışlar. Ama gittikçe bu sistemden uzaklaşıyoruz. Yani guard yetiştiremiyoruz. Bizim bence en büyük problemimiz guard yetiştiremiyoruz. Burada da bütün esas şey bütün takımların guard pozisyonunda yabancı oyuncu getirmesi işi tetikliyor. Zaten biraz da böyle hemen süngüsü düşüp de umutsuzluğa da hani gitmeyi de seven bir ırk olduğumuz için bence bırakıyoruz. İşte ne olursa olsuna geliyor iş. Katılıyor musun?
Şimdi öyle bir nüfusuz ki Nejat abi, Türk oyun kurucu guard yetişmemesi gibi bir yani öyle bir lüksümüz yok. Yani yetiştirememek büyük başarı bu kadar böyle bir nüfustan, böyle bir genç nüfustan. Bence oyuncular geliyorlar, bir şekilde yetişiyorlar. Tabii ki bu çok daha derin bir konu. Belki ilerleyen programlarda onu da konuşuruz. Altyapılardaki antrenör kalitesini parantez içinde vurgulamak istedim. Kaliteli antrenörlerin ancak kaliteli oyuncu adayı yetiştirebilmelerini mümkün görüyorum ben. O kalite bence tartışılır. Bırakıyorlar kısmında benim tecrübeme göre bırakmak diye bir şey yok. Ben Fenerbahçe'de 2 sene çalıştığım zaman orada oynadığı, birlikte çalıştırdığım oyuncuların bıraktıklarını, mental anlamda bıraktıklarını hiç görmedim. Onun için hani bu tezini senin çok fazla destekleyemiyorum. Ya, ancak şöyle gözüküyor. Yani uzun yıllar dedik ya, bu 2010'lardan itibaren özellikle işte bizim EuroLeague şampiyonu çıkarttığımız sezonlarda işte Fenerbahçe'nin 2 kez, Efes'in 2 kez hiçbir Türk katkısı alamadık. Yani en üst seviyede hiçbir Türk oyuncu o resmin içerisine bir türlü giremedi. Dolaylı yoldan insanlarda, oyuncularda bir umutsuzluk. Yani biz ne yaparsak yapalım burada forma bulma şansımız yok gibi duruyor. Çünkü benden 7-8 sene önce de işte Ahmet, Mehmet vardı. O da süre bulamıyordu. Şimdi ben de bulamıyorum. Hani bu umutsuzluğun geldiği nokta bence bu oyuncuları bir şekilde hiç kimsenin elini taşın altına sokup faydalanmak istemeyişi olduğunu düşünüyorum ben. Yani ben Türk oyuncularımızın eksikliğinin veya hiç yetişmediğinin onun savunucusu değilim. Yetişiyor, bir yere kadar geliyor. Çok daha fazlasını, çok daha kaliteli oyuncuyu yetiştirebiliriz. Ancak o üst seviye platformda oyuncularımızı kullanma noktasında, kendi oyuncularımıza güvenme noktasında çeşitli sebeplerden, yine başka bir program konusu olabilir bu, fikirlerimi belirtirim. Çeşitli sebeplerden o resmin içine sokamıyoruz.
Bir türlü bu gerçekleştirmiyor. Demin söylemiş olduğun 4+3 kuralı, yani tek Türk'ün sahada kaldığı, 7 yabancının kadroda olduğu sistemde senin söylediğin gibi benim de bildiğim kadarıyla kulüplerin yöneticilerinin ortak almış olduğu, ortak istedikleri bir karar. Bundan önce biliyorsun işte biz 3+2'yi de denedik. İşte her türlü birçok varyasyonu denedik. Ama sonuçta benim tahminimce federasyonun da baktığı noktada biz İzlanda'yı, işte Finlandiya'yı, işte çok eksik Hırvatistan'ı yenemediğimiz noktalarda, başa baş oynadığımız noktalarda bir karar alındı ki hani eğer biz bu noktadaysak basketbol ligimizde bazı kuralları değiştirmeliyiz. Ben buna saygı duyuyorum. Özellikle kulüpler de bunun arkasında duruyorlarsa. Tabii ki federasyon son merci olmalı bir şeye karar verme konusunda ama yani basketbol federasyonu sonuçta basketbol takımlarımızın bir yöneticisi durumunda. Tabii ki son karar merkezi, tekrar söylüyorum, son karar merkezi oldukları halde ama 16 tane takımın benim bildiğim kadarıyla 13 tanesi bu sistemi istiyorsa son karar merci olsa da bence federasyon çok fazla karşısında duramaz bu kararı alma konusunda. Ancak şöyle bir şey olabilir. Bu zaten bu deneme bir süreci. 4+3'te deneme süreci Süper Ligimizde. Bunun sonuçlarına bakılır. Onun için de diyoruz ya bu önümüzdeki viraj çok kritik. Bu önümüzdeki virajda başarılı olursak belki 4+3 devam eder. Ama yine herhangi bir hayal kırıklığı yaşarsak bence yine bir gözden geçirir federasyon durumu.
Vallahi deneme yanılma yöntemiyle bir şey bulmaya çalışıyoruz. Yani sanki basketbol 15 sene önce bulunmuş bir spormuş gibi yeni yeni şeyler aramaya çalışıyoruz. Aslında 3+2 sisteminde 2010 Dünya Şampiyonası'na o kadar kaliteli oyuncular getirdik ki yani inanılmaz bir kadroydu. 3+2 sisteminde bütün antrenörler buna sadık kalıyordu. Tanjeviç Fenerbahçe antrenörü ve milli takım antrenörü olduğu için ben de yayıncı kuruluşun yorumcusu olduğum için bunları hep orada söylüyordum. 3 Türk 2 yabancı oynuyor çoğunlukla. Bunun tabii bir getirisi oluyor ama şimdi bakıyorsun 4+1 onu deneyelim. Sonra dönüp hop öbürünü deneyelim filan filan. Neyse bakalım göreceğiz. Yani bunlar tabii yaşandıkça görülecek. Bu turnuvayı bir kere geçmemiz gerekiyor. Belki bir vites, iki vites arttıracağız. Beklediğimizin üzerinde bir derece alma şansımız da var çünkü biz yetenekli iyi bir takımız sonuçta. İyi savunmacı bir takımız, fast break organizasyonumuz, baskı yaptığımız baskılar, rebound gücümüz filan bunlar hepsi iyi seviyede. Ama bir çuvaldız lazım. O çuvaldızı bir batırsak oyunculara bir şey olacak, bir kendilerine gelecekler diye düşünüyorum ama her şeye rağmen yani bu oyuncu havuzun içinde Melih Mahmutoğlu gibi inanılmaz bir sezon geçiren kaptanın bu kadroda olmayışını hayretler içinde izliyorum.
Nejat abi, yıllardır basketbolun içerisindeyiz. Milli takımları da hep yakından takip ettik. Her bir turnuva öncesinde kadrolar oluşurken ben hiçbir sene hatırlamıyorum. Sen hatırlıyorsan beni düzeltebilirsin. Yani milli takım kadrolarında hep eksiklikler, hep işte şu niye olsaydı, şu niye var, bu da olsaydı daha iyi, bu hak ediyor, bu çocuğu da hiç çağırmıyorsun. Bunlar hep yıllar içerisinde hep duyduğumuz şeyler ama bu noktada hani ben de bu kadronun, şu anda sahip olduğumuz kadronun iyi bir kadro olduğuna, hak eden bir kadro olduğuna inanıyorum. Beni hani neden bu oyuncu kadroda var dedirtecek bir oyuncu görmüyorum kadroda. Ama söylediğin Melih konusuna da katılmadan edemeyeceğim. Melih'le 2 sene çalıştım ben biliyorsun. Hem oyuncu olarak çok inandığım bir oyuncu hem de karakter olarak çok sevdiğim bir kardeşim. Geçirmiş olduğu sezondan sonra da özellikle sezonun sonunda oynadığı basketbolla ben de neden kadroya alınmadığıyla ilgili biraz yadırgadım yani o durumu. Ya bence de bir şekilde kadroda olmalıydı Melih.
Bu arada Evet, neyse yapacak bir şey yok. Şöyle uzun zamandır basketbol severlerle konuşuyorum. Hani favoriniz kim diye sordukları zaman bu sefer Sırbistan kupayı almaya geliyor diyordum. Şimdi baktım dün de Djordjevic de aynı şeyi söylemiş. Diyor ki yani bizim karşımızda kimsenin durması mümkün değil gibi. Aslında enteresan olan şeylerden bir tanesi de mesela bizim tahminlerde 4. sırada yer almamız ama bu arada son yıllarda inanılmaz şeyler yapan Letonya'nın daha alt seviyede olması. Kadroya baktığım zaman da bir eksikleri falan da gözükmediği gibi bir de ev sahibi. Bunun mantığını anlayamadım. Neden böyle bir sıralama tahmini yapmış olabilirler diye sana sorayım.
Ya Türkiye'nin bence 4. sırada olması çok büyük bir sürpriz değil. Yani eğer öyle bir sıralama mevcutsa bence Letonya'da 5. sırada yer alır. Ama Letonya'nın bence hali hazırda özellikle hani Euroleague'de çok söz sahibi bir ülke olmadığı için Letonya, oyuncuları da çok fazla piyasada dolaşan oyuncular olmadığı için hani ilk 4 içine girmesi bence de, yani benim tahminimde de Letonya ilk 4 içinde yok. İlk 4 tahminim, ilk 4 şampiyonluk adayım bana sorarsan mesela işte ben de Sırbistan'ı favori görüyorum. Sırbistan ve Fransa'yı favori görüyorum. Arkasından işte bir üçlü sayabilirim. Her şeye rağmen ben her şeye rağmen kısmını Yunanistan için kullanacaktım. Yunanistan her şeye rağmen bir ekoldür ve turnuvalarda inanılmaz performanslar gösterebilen bir takımdır. Yunanistan benim her zaman en çok çekindiğim takımların başında gelir. Almanya keza son şampiyon, ne yapacağı bence yani final oynarsa şampiyon olursa çok sürpriz olmaz. O üçlüde Yunanistan, Almanya ve Türkiye'yi de şanslı görüyorum. Yani böyle bir 5 takımlık bir favori listem var. Sırbistan ve Fransa, arkasından Almanya, Türkiye, Yunanistan gibi bir sıralamam var.
Bunların arkasından da hemen Letonya'yı koyabilirim ama.
Peki o zaman son olarak neler söylemek istersin?
Milli takımımıza devam edeyim. Ben biraz da teknik kısmı fikirlerimi söyleyip bitireyim. Kadro yapısı sebebiyle başında konuştuk yayının. Çok hızlı oynamamız gereken, açık sahayı mutlaka çabuk geçmemiz gereken bir sistemi benimsememiz gerektiğine inanıyorum. Çok koşan, açık sahaya ihtiyaç duyan, o yani çok keskin yön değiştirmelerle, birebirlerle, işte pick and roll'lerle birbirimize pozisyon yaratabilecek bir oyuncu grubuna sahip olmadığımızı düşünüyorum. Alperen'in ve Ömer Faruk Yurtseven'in boyalı alan ve boyalı alan civarında nasıl kullanılacağı, nasıl sistemler oynayacağımız, nerelerde topla buluşturacağımız onları, saha içi yayılımlarını nasıl yapacağımız çok çok önemli olacak. İşte yarı saha basketbol, yarı saha yaratıcılığında sıkıntı yaşayan bir kadro için avantajlı, daha doğrusu çeşitliliği arttıracak bir başka opsiyon topsuz süper denemeler. Bunda mesela bu sene özellikle Beşiktaş forması giyen Yiğit Aslan çok önemli performanslar sergiledi. Keza bilinen kalitesiyle diyeyim, son sezonda çok yansıtmasa da Furkan Korkmaz oraları çok iyi oynayan oyuncudur. Yani ikili oyunlarda bir şey yaratamıyorsak bence alternatif yönler mutlaka çok çalışacaktır milli takımımız kalan sürede. Ama hücum tarafını ben tekrar bir tarafa koyuyorum. Bu kadroya baktığım zaman bizim olmazsa olmazımız bu şampiyonada eğer ilk 4 içinde yer almak istiyorsak diyeyim veya önemli bir başarı, çünkü bence ilk 4 de önemli bir başarı olabilir. Yani şu anki basketbolumuz itibariyle baktığımızda ilk 4'ü ben başarısızlık olmadığını düşünüyorum. İlk 4'ün içinde olmamızı getirecek temel şeyin bizim o arkadaşlık, takımdaşlık duygusu, son derece agresif savunma. Yani bizim savunma sahasında hiç mazeret üretmeyecek noktaya gelmiş olmamız lazım. Ondan sonra işte bu hücumdaki kısıtlılığımızı öyle telafi edebileceğimizi düşünüyorum. Onun için de Litvanya maçındaki görüntü beni en çok rahatsız eden görüntü oldu. Yani savunma direncinin dakika 1 itibariyle tavanda olması lazım bizim milli takımımızın. Yani kim oynuyorsa oynasın enerji kısmını aşağıya çekmek gibi bir lüksümüz olamaz. Atılan, girmeyen bir toptan sonra, yapılan bir top kaybından sonra geriye dönmeyen bir milli takımın başarılı olacağına inanmıyorum bu kadroyla.
Şimdi şöyle aslında savunma iyi yapsak da potaya atılan topun reboundunu, boyalı alanın içine düşen topun reboundunu almadığımız takdirde zaten kazanma şansımız kalmıyor. Oralarda bir kere çok kötü bir maç geçirdik. Şimdi o bölümü bir kere birincisi halletmemiz gerekiyor. Artı kazandığımız toplardan sonra hani ışık hızı gitmemiz lazım ki o zaman da işte devreye kim giriyor? Cedi Osman giriyor. Yani Panathinaikos'la da bu sene inanılmaz bir top oynadı.
Ama Panathinaikos tabii çok lüks bir kadro. Yani çok boş kalıp atabildiği üçlükler vardı çünkü işte Nunn'dan Sloukas'a bir sürü şutörü olan, etkili oyuncusu olan bir takım olduğu için. Ama Cedi de ekmeğini taştan çıkardı. Ne yaptı? Boş şutları buldu, onları soktu. Demek ki çalışıyor. Artı kazandığı toplardan sonra da ya zaten ona kimse yetişemiyor. Yani 2 gün önce de baktım. Hani Litvanya'da da yetişemedi. Hiçbir şekilde durdurulamıyor. Hepsini bitiriyor zaten. Dolayısıyla yani biz ne kadar hızlı olursak Cedi'den gelecek sayılar da o nispette fazlalaşacaktır. O işin sonunda bir de asistleri de yapmayı iyi bilen de bir oyuncu. Yani ben Cedi'den çok umutluyum bu seneki performansına. İnşallah maç hazırlıklar ilerledikçe oynayacağımız hazırlık maçlarında çok daha iyi bir görüntü veririz. Çünkü bu görüntüye burada alacağımız, sana katılıyorum yani ilk 4 başarısızlık falan, yani dördüncü olmak başarısızlıktan diyen varsa delirmiş olmalı bence. Bir önce biz alt taraflardan senelerdir buralara gelemiyoruz. Bir önce bir dördüncü olalım da sonra bakarız ondan sonraki finale minale filan, sonraki işler onlar. Onun için milli takıma iyi şanslar dileyelim. Daha iyi olacağını mutlaka düşünüyoruz ve eminiz. Şansımız da bol olsun, sakatlık olmasın. Var olan sakatlar da iyileşsin ki bir derli toplu bir kadro olarak turnuvayı oynayalım. Sana çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde yeniden hazırlık maçları biraz daha yoğunlaştıkça hepsini etüt edeceğiz.
Bundan sonraki hazırlık maçımız Litvanya önemli bir kıstas olacaktır.
Evet.
Hem Litvanya maçının gerçekliğini orada tekrar bir konuşuruz, analiz ederiz. Hem de Almanya gibi sert bir takıma karşı da hangi seviyede bulunduğumuzu da bir test etmiş olacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sevgili basketbol severler, bugünlük bizden bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Basketbolla kalın. Fotospor'dan hepinize mutlu günler diliyoruz. Sevgiler.